Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Şuna bir bakalım.
Nere?
Afganistan.
Afganistan mı?
YouTube mu haber mi? Ne? YouTube.
Hocam kaç yıldır buradasın?
Ben 4,5 yıl.
Şimdi Afganistan'dan insanlar göçüyor buraya.
Şu maskeyi bir takayım ya.
İnsanlar niye bugün Afganistan'dan göçüyorlar?
Afganistan'dan göçüyorlar çünkü Afganistan'da iç savaşı var. Şimdi Afganistan'da düşmanımız kim olduğunu bilemiyoruz.
Zehra Güneş hanımefendinin benimle yaşıt olduğunu duyunca benle yaşıt mı? Benden bir yaş küçük mü? Değil mi? Öyle bir şey. Şey oldum böyle. Nasıl ya? <laughs> Falan olmuştum. Nasıl yani falan oldum. 99'lu mu? Benden bir yaş küçük kanka. <laughs> Nasıl yani ya? <laughs> Şuna bak dur. Zehra Güneş. Kaçlı? 7 Temmuz 99. Benden bir yaş küçük. Ya bir koysa bana smacı yemin ederim var ya böyle pıtık presler beni böyle. Kafama böyle bir tane smaç vursa presler. Vışt, inerim. Boy ne? Boy 1.97. Hay maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Ben sana bir örnek vereyim. Benimle aynı okulda büyüdü bir Afgan arkadaşım var. Yani aynı yerde büyüdük. Hatta annesi beni oğlu gibi seviyordu. Liseyi orada bitirdik ve şu an arkadaşım Taliban'a gitmiş ve beni de arıyor. İstersen gel Taliban'a gidelim.
Hı.
Peki ben oraya gitsem arkadaşımı öldüreyim. Yoksa kardeşimi mi öldüreyim? Çünkü arkadaşım Taliban'a gitti diye ben de orada gitsem beni de
Arkadaşım terör örgütüne katılırsa arkadaşımı öldürürüm. Yani eğer tabii ki askersem ya da bir direniş varsa vesaire böyle bir şeyin içindeyse. <clears throat> Teşekkür ederim.
öldürecekler. Ya gel ya da öldüreceğim diyor. O yüzden ben katil olmayayım diye, kardeşimi öldürmeyeyim diye kaçmak zorundayım. Yoksa biz savaştan kaçmıyoruz. Doğrusu.
Karısını, çoluğunu, çocuğunu bırakıp geliyor. O niye?
Şimdi kadını, yaşlıya, çocuğa, ya çocuklara bazen yapıyorlar doğrusu Taliban. Ama yaşlılara ne bileyim kadınlara bir şey yapmazlar. Hep gençleri istiyorlar. Biz benim gibi arkadaşım gibi insanları istiyorlar. Gelin bizimle gelin. Ha Afganistan'a gel otur yaş değil. Geleceksin bizimle savaşacaksın devlete karşı. Arkadaşını öldüreceksin, kardeşini öldüreceksin. Ve biz bunu istemiyoruz. Ha, bir de imkanımız yok. Ben Taliban'ı buradan şimdi de söylüyorum. Ben Talibanlara savaşmak isterim. Taliban kardeşim olsa bile ben savaşırım ve öldürürüm. Ama imkanım yok. Elim boş.
Peki yani bugün Taliban niye bu kadar güçlendi orada?
Çünkü bizim nasıl anlatayım sana? Siyasette karışamayız.
Yani 4,5 sene önce aslında <clears throat> Amerika'da bölgedeyken Taliban'a karşı bir şey var. Orada bir hükümet vardı ve Taliban'a karşı bir savaş da vardı. Yani o neyse. Neyse. <laughs>
Devlete de karışamayız. Devlet işi ama bizim Afganistan'da iyi insan yok. Başkanımız da kötü. Yani doğrusu. Orada iyi bir insan yok ki. Böyle vatanı seven, namusunu seven bir insan yok. Olsaydı biz buraya gelmezdik ya. İnsanların ne bileyim hakaretlerini dinlemek zorunda değildik. Ama mecbur olduğumuz için gelmek zorunda kaldık.
Bu hakaretler burada mı yaşıyorsunuz, orada mı yaşadınız?
Bu arada da
Ve Amerika oradayken şimdi arkadaşlar bir Taliban'a karşı çok ciddi bir Taliban'a karşı bir silah desteği oldu. Para desteği oldu. Deli para aktı oraya. Yani milyarlarca dolar para harcandı Afganistan için. Yani o yüzden imkanım yok. Şimdi 5 sene önce gelmişsin, imkanım yok denmesi bilmiyorum. Hani tabii savaşmak istememişsindir, olabilir. Yani herkes ya gidem ölem savaşam demiyor olabilir. Ben sadece söylediğini biraz düşündüm.
yok, orada kimse yapamaz bu arada.
Burada kötü gözle mi bakılıyor size?
Evet. Tabii tabii. Ya eskiden değil de şu 2-3 hafta oldu yani.
Peki bu insanlar sınırdan nasıl bu kadar rahat geçiyorlar?
Eskiden çok iyiydi. Şimdi sinirden ben size bir şey söyleyeyim. Tabii ki yani Türk arkadaşlarım benden bana küsmesinler bu arada. Ben yani kendi düşüncelerimi söylüyorum. Bu arada herkes düşündüklerini söyleyebilir. Bu özgür bir şey, tamam mı? Şimdi ben diyorsun ki sınırdan nasıl geçiyorlar? Sınır kimin sınırı?
Türkiye sınırı, İran sınırı.
Türkiye sınırı. Askeri yok mu? Askeri varken nasıl geçebiliriz biz?
Var.
Şimdi
Evet ulan. <laughs> Evet. Evet.
ben sana örnek veriyorum.
Göz mü yumuluyor sence?
Şimdi bak şöyle. Biz Avrupa'ya gitmek istersek buradan Edirne'ye gidemeyiz. Çanakkale'ye gidemeyiz. İzmir Çeşme'ye gidemeyiz Avrupa'ya gitmek için. Ama İran'dan İstanbul'a çok rahat gidiyoruz. Burada suç bizim mi? Türk askeri mi suç? Ama burada bak şimdi ben Türk askeri dersem
Türkiye'nin suçu. Vallahi yani beni bilmiyorum. Beni burada linçleyebilirlerdi. Bana kızan da olur. Ben bunu daha önce Suriyeliler için de söyledim. Bunu şu an Afganlar için de söylüyorum. Burada gelen, sorun çıkaran, sıkıntı çıkaran insanlara sinirleniyoruz. Bazen çok sinirleniyoruz, küfür ediyoruz. Kesinlikle tepki gösteriyoruz. Göçmen problemi kesinlikle bir problemdir. Ama ben ne Suriyeli'ye ne de Afgan'a buraya geldiği için kızamıyorum. Kızamazsın da. Yani şöyle düşünün diyorum. Daha önce de dedim. Diyelim ki bir savaş çıktı, Allah muhafaza, ve sen savaşmayı tercih etmedin. Kaçacaksın. Şimdi biliyorum çoğunuz şey diyecek, biz kaçmayız, biz savaşırız, eyvallah, ama böyle bir senaryo düşünün. Tamam mı? Kaçacaksınız, gideceksiniz. Çoğu ülke sizi almıyor ve bir ülke var. O ülkeden girebiliyorsun. O ülkede yaşayabiliyorsun. Rahatsın. Hatta bazı Suriyeliler için bazı işte devlet para mara veriyor sana. Niye gitmeyeyim ki? Niye gitmeyeyim?
Sınırdan paranda atarak geçebildiğim yere niye gitmeyeyim ya? Gidersin. O da gider, onunla gidersin. İşte burada o yüzden yani bizim devletimize çok ciddi bir görev düşüyor ama öyle açıklama yapmış bugün mesela. İşte ne kadar hayata geçecek bakalım.
Beni yanlış anlarlar. Ama Türk kimin?
Hükümet değil.
Yani kimin suçu?
Türk yöneticilerin.
Tabii. Şimdi biz Afganistan'dan geçmek zorunda kaldık ya. Benim için İran, Pakistan, ne bileyim hangi ülke rahat olsa girebildiğim ülkeye gireceğim. Mesela Türkiye'ye girdim, Avrupa'ya giremiyorum çünkü izin vermiyorlar. Girebilsem ben giderim.
İran niye
İşte o yüzden acilen <laughs> sınır kapılarının
izin vermiyor? Vermiyor mu daha doğrusu?
Veriyor şu an.
İran'da kalabiliyorlar mı?
Para biliyoruz.
Yani bugün İran'a Afganlar girse orada kalabiliyor, doğru mu?
Kalabiliyorlar. Aynen normal.
Ama istemedikleri için Türkiye tarafına geçip Avrupa'ya gitmeye
İran sınırında bir de şöyle bir iş var. Bunu İran'ın resmi gayri resmi bir şekilde yaptığı da söyleniyor. Yani resmi değil ama destekliyor. Giren Afganları otobüslere bindiriyor, Türkiye sınırına bırakıyor. Otobüslere bindiriyor, Türkiye sınırına bırakıyor. Oradan Türkiye sınırından giriş yapılıyor. Zaten bir sürü kaçakçı vesaire var, insan kaçakçısı var bu işi yapan. Alıyor o Afganları Türkiye sınırına sokuyor, bırakıyor, oradan dağılıyorlar.
Aynen öyle.
çalışıyorlar.
Aynen. Çünkü İran'ın ekonomik baya kötü ve bir de baya Afgan var orada. O yüzden biz de gidip diyor mesela
<laughs> Nasıl yani ya? <laughs> Bir dakika.
Avrupa ve bir de baya Afgan var orada. O yüzden biz de gidip diyor mesela Avrupa'ya geçelim. Çünkü Türkiye'de belli baya baya mülteci var. Baya olduğu için yani kalmamız bence yanlış. Kalmayalım. Kalmak zorunda kaldığımız için kalıyoruz ama Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Ben şahsım kendim yemin ediyorum Afganistan'a dönmek istiyorum ama ailem izin vermiyor bana. Gitsem de öleceğim, ölümden de korkmam. Ama boş elle nasıl gideyim? Bir de ben size bir şey söyleyeyim. Hani diyorlar ya Türk askeri gitti Afganistan'ı havalimanına sahip çıkacak. Bence kimse yanlış anlamasın arkadaşlar bu arada. Havalimanına sahip çıkmasın, sınırlarına sahip çıksın.
İç sınırlarına diyorsun.
Yani biz
Ya bu arada ben kesinlikle yanlış bulmuyorum bu arkadaşın söylediğini. Yani evet, dışarıdan birisi söylediği için bazıları rahatsız olabilir ama bence de sınırlarımıza kesinlikle çok ciddi bir şekilde sahip çıkmalıyız. Yanlış bir şey söylemiyor adam.
girmeyelim ya. Doğru mu, yanlış mı diyorum? Doğru değil mi? Ama şimdi herkes bana kızar bunu dediğim için.
Yani sonuçta Türkiye benim bakış açımla da Afganlar, yanlış anlama sözüm senin için değil tabii ki. Bu ülkeye geldiği zaman bu ülkeye yük olacak. Gençler iş bulamayacak, şey yapacak.
Tabii ki.
Eğer Türk de hükümeti bu sorunla yüz yüze gelmek istemiyorsa sınırlarını korumalı. Doğru mu?
İşte doğru. Ya, mesela diyelim, Türkler yabancı istemiyor. Türkler de haklı.
Bayağı haklı ya.
Çünkü iş bulamıyor.
6-7 milyon yabancı gelmiş. Ben de olsam yani sabrım buraya kadar gelir. Haklılar ama suç bizim değil. Biz kaçmak zorundayız. Ben şimdi tek ailemin çalışanı benim. Çalışmak zorundayım. İki şef çalışıyorum bu arada. Sabah 8'e akşam 12'ye kadar. Bugün izinliyim. Çalışmazsam ne yapacağım? Ben aileme kim bakacak? Yaşlı babam var, annem var, küçük kardeşim var. Ve ben Türkiye'de kaldığım için Türkiye'de çalışacağım. Beni Türkiye deport ederse tabii ki yani gönderirse ben İran'a gitmek zorunda kalacağım. İran olmasa başka bir ülkeye gitmek zorundayım. Çünkü vatanımda iş yok.
Tamam, sen en son git. Tamam, ötekiler gitsin, sen en son git.
Savaş var, ölüm %99'u var. Sen olsan yapmaz mısın bunu? Yaparsın değil mi? Bu arada yani eskiden Türkiye Yunanistan savaşındayken Türkler Almanya'ya gitmedi mi? Göç etmediler mi? Ettiler.
Aynı şey değil ya yani.
Türklerin göçü o konuyla alakalı değil. Türkler Almanya'ya davet edildi. O başka bir konu.
Şimdi Almanya tamam davet edildi, konular farklıydı o zaman ama şu an mülteci bayağı olduğu için kimse kimseye davet etmiyor.
Evet.
Yok ben şimdi sana örnek veriyorum. Gittiler, mecbur kaldığı için gitti. Allah korusun senin başına bu gelsin, sen gitmez misin? Ailen için. Gidersin, çalışmak zorunda kalırsın.
Aileni korumak için tabii ki aileni alıp gidersin.
Tabii. Tabii. Ama bir de diyorsun ki ailene niye getirmiyorsun mesela, tek gençler geliyor. Bu bizim geldiğimiz yol kadın çocuk gelebileceği yol değil. Biz bir ay 45 gün yolda kalacağız. Susuz da kalabiliriz. 18 saat 24 saat yolda yapıyoruz. Dağlara çıkıyoruz. Ve hangi kadın öyle yol yapabilir ki sence? Yapabiliyor mu?
Şöyle bir söylenti var. Doğru mu değil mi? Belki bilgin vardır diye soracağım. İran Afgan sınırından girenleri arabalara doldurup Türkiye sınırına bırakıyor deniyor. Böyle bir şey var mı?
Yok yok yok.
Böyle bir şey yok.
Bu arada bunun videoları vesaire var, paylaşıldı. Yani arkadaşın haberi yoktur belki, bilmiyorum ama anlat, eski bu. Bir ay falan belki oldu, bilmiyorum. Discord'da paylaşırım.
Öyle bir şey yok.
Yani Afganlar oradan yürüye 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 sınırı geçiyor, Türkiye'ye geliyor.
Asla yok. Bunu abartıyorlar ya. Abartıyorlar. Evet. Hepsi kaçak. Hepsi kaçak.
İran'ın da bir müdahalesi yok.
İran şu an yakalanırsa gönderir. Doğrusu.
Nereye gönder? Afganistan'a mı gönder, Türkiye'ye mi?
Afganistan'a gönder. Yok yok, Afganistan'a gönderir.
Tamam.
Çünkü benim kardeşim 3 kere geldi geçen ay. 3 yakalandı gönderdi. Ha bu doğru.
Yani şöyle mi diyorsun? Bu gelenler İran'ın görmediği insanlar.
Aynen öyle.
Gördükleri zaten geri gidiyor, doğru mu?
Geri gidiyor. Tabii tabii. Ya İran öyle bir şey yapmaz aslında. Çünkü ben 8 senedir yurt dışında yaşıyorum. 3,5 sene İran'da yaşadım. Bak 4,5 sene 4 senedir Türkiye'deyim. Ve bugüne kadar böyle bir şey duymadım ben. Ne Türk askerinden duydum ne de oradan duydum. Hiç kimseden duymadım. Çünkü bu kaçak yolu. Ama illaki bir bağlantısı olabilir. Bunu ben
Oğlum bu arada ne çabuk öğrenmiş lan Türkçeyi. Yani şey hani çat pat bir Türkçesi yok herifin. Harbiden Türkçe konuşuyor.
bilmiyorum.
Senin dürüstlüğüne güvenerek soracağım. Bu gelen insanlar suçlusu, suçsuzu, hırlısı, hırsızı, arsızı bunu ayırt edebilir miyiz? Oradaki insanların buraya kim
Ya eyvallah tamam, 4 yıl da yani ne bileyim.
Bence iyi konuşuyor. Bilmiyorum, bana öyle geldi.
Geldiğini biliyor muyuz? Yani
Bilemeyiz, bilemeyiz.
Ya bizim dayıların bir kısmından daha iyi Türkçe konuşuyor.
Şimdi Taliban da var, doğru mu?
Ya doğru
Belki Özbek kökenli
Olabilir mi?
olabilir.
falandır.
Her türlü insan gelir.
Yarın öbür gün bu ülkede bir şeyler, yani bombalar patlatmak isteyecek bir şeyler de insanlar da olabilir.
Allah korusun. Allah korusun olabilir. Ama şimdi şöyle beş parmak aynı değil. Hani diyorlar ki Afganlar bunu yaptı, Afganlar bunu yaptı. Tamam. Şimdi diyelim ki bir Afgan gitti bir suç işledi. Benim suçum ne ya? Ben burada öğrenciyim, okuyorum, üniversiteye gidiyorum. 12 saat çalışıyorum. Benim suçum ne? Gidip bana hakaret
Askerin değil hükümetin sorunu bu aga. Bahadır, bence bu konuda sana katılmıyorum. Askerler devlet adına çalışıyor. Zaten bunu söylüyorum. Bu bir hükümet problemidir. Bu bir politika problemidir. Yani sınırdaki asker kendi başına "Aa, bırakalım da geçsin" yapmıyor ki. Bir şey söyleniyor. Ne söylenirse onu yapıyor. İzin verilirse veriliyor. Yakala denirse yakalıyor. Yakalayabilirse geri gönderiyor vesaire yani. Orada aynı noktadayız zaten.
ediyorsun. Haklı, haksız mıyım? Tamam biz geldik de siz haklısınız. Ben demiyorum haksız değil. Ha siz haklısınız. Ben de olsam aynısını yaparım ya. Ya 11 bin, 20 bin hangi ülke yabancı almış ki kendi ülkende? Siz haklısınız ama şunu unutmayın ki biz de mecbur kalmazsak hayatta kendimize hakaret ettirmeyiz. Sen de olsan yapmasın, ben de olsam. Ölümü alırsın ama bunu yapmazsın. Ama ailen için her şey yaparsın. Ailen için her şey yaparsın. Yapmaz mısın? Yaparsın. O kadar.
Yani yaşanan bazı tatsız olaylar var. Dün Taksim'de bir Pakistanlı kafası kesilerek öldürüldü. Çeşitli hadiseler yaşanıyor. Bu durumlardan size yansıma nasıl oluyor? İnsanlar size ters bakıyorlar mı? Giderek kötüye gidiyor mu bu yoksa?
Valla son günlerde öyle olmuştur maalesef. Bizim Afganlar da baya baya yaptılar, işlediler ve ben bunun için gerçekten üzülüyorum. Çünkü yapabileceğimiz bir şey yok. Ben eğer bir görsem bu Afgan yanlış yapıyor, o da Türkiye'de ya da başka bir ülkede, kendi ülkesinde boş ver. Sen bu ülkeye gelmişsin, insan gibi çalışmak zorundasın. Çalışmayacaksın, siktir git ya. Kusura bakmayın. Git ya. Ne işin var burada suç işliyorsun?
Mesela sahillerde görüyoruz işte, yani belli bir kalabalık oluşturup kadınlara kızlara laf atmalar oluyor.
<laughs> Kral bakıyor. Tamam ya, sen gerçekten en son git bu arada. <laughs> Ben o konuda ciddiyim şu an.
Ne bileyim işte çeşitli kötü hadiseler yaşanıyor. Bunlar seni de rahatsız ediyor mu? Doğru mu anlıyorum?
Aynı rahatsız ediyor.
Peki sence çözüm ne? Sen bir vatandaş olarak, bir Afgan olarak ne görüyorsun?
Çözüm şimdi şöyle.
Bu arada Türk vatandaşlığın
İnşallah bu
Kime oy vereceğim lan?
var mı?
<laughs> Vatandaşlık aldın mı?
yok, benim kimliğim var.
Ha.
Aynen öğrenci kimliğim var.
TC, ha öğrenci.
Şimdi bu arada inşallah bu videoyu bütün ülkeler izler. Özellikle uluslararası yani Birleşmiş Milletler izler. Ve ben onlarda ne
Epiloji gelmiş. Hemşom 10 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim canım benim. Eyvallah. Baş tacısın. Çok sağ ol. Kesene bereket.
isterim biliyor musun? Ben bir genç olarak Afgan bir gençim. Bakın hiçbir şeyden korkum yok. Aileme bakmak zorundayım. Ama yine de buna rağmen Türkiye'den başlayalım. Türkiye bizim dostumuzdur, kardeşimizdir. Türkiye bize ne konuda yardım etsin?
Hayır.
Bizim gençlere şu an topluyor ya hani beni de toplasın, arkadaşımı da toplasın. Bizi Afganistan'a gönder ama bu şeyle gönderme. Ha, yapabiliyorsan bizi sala ver, biz savaşalım. Doğru. Biz savaşalım ama biz bu şeyle yapamayız ya. Ya şimdi Türk askeri gitse orada Allah korusun şehit olsa benim vicdanım bunu kabul etmez. Ben burada keyif yaparken Türk askeri orada şehit olsun istemem ben. Ben varken benim şehit olmam gerekiyor. Ama yapamıyorum işte. Hani havalimanı kuracak ya Türkiye. Hani benim fikrim bu. Türkiye diyelim kaç bin kişi gönderdiğini ben hiç bilmiyorum. Sen biliyor musun?
<clears throat> Ya şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Söylediğinde ciddi, samimi ya da değil. Orası apayrı bir mevzu. Lakin üslubun ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruzdur diye düşünüyorum. Yani bu dediğim gibi samimiyeti vesaire tartışılır ama bir tarafta derdini anlatmaya çalışıp işte şu yapılabilir, bu yapılabilir diyen bir insan. Bir de az önce haberlerde baktığımız siz bizi göndermeyeceksiniz, biz sizi göndereceğiz, sizin dilinizi keserim, gözünüzü oyarım diyen tip.
Ne kadar asker gittiğini.
Türk askerim.
Türk askeri.
En son bir rakam 5000 diye biliyorduk ama o tabii uzun zaman önce. Yalan olmasın.
5000. Şimdi 5000 değil, 1000 sayalım. Sence 1000 Türk askeri Afganistan'a gitmesi doğru mu? Biz buradayken. Şimdi ben diyorum ki Türk askeri Afganistan'a gitmesin. O 1000 kişiye veren sala, masraf, tank ne bileyim top mu, araba mı ne ve hepsini Türkiye verecek zaten. Çünkü Türk askeri onu 1000 kişi bizim gençlere versin. Biz savaşalım ya, biz yapamadıktan sonra Türkiye gelsin.
Oğlum kaybedersiniz lan. <laughs> Olmaz.
Tabii gözümüz üstüne. Türkiye olmasa bizim kardeşimizdir. Biz kardeşiz, Müslümanız. Ama biz burada keyif yaparken Türk askeri ölmesini istemiyorum ben. Ben istemiyorum ya.
Afganistan'ı yıllarca Amerika işgal etti.
Evet.
Ondan önce Rusya işgal etti. Sen bir Afgan olarak ülkende bu durumların yaşanmasına sebep olan en temel şey olarak ne görüyorsun? Yani benim dışarıdan görüşüm cehalet. Sen de aynı fikirde misin?
Tabii. Aynı fikirdeyim. Bizim büyüklerimiz satılmıştır tabii ki. Yani çoğu satılmıştır. Kendine satmışlar Amerika'ya, özellikle Pakistan'a satmışlar. Ve ben biliyorum ama elimden bir şey gelmiyor, yapamıyorum bir şey. Amerika geldi bak 20-21 sene bizim Afganistan'da kaldı, işgal etti, hiçbir şey yapamadı. Çünkü istemedi. İsterse
Pakistan ne alaka? Pakistan'ın özellikle Taliban'a müthiş bir desteği var. Hem para olarak hem silah olarak hem siyasi destek olarak, o yüzden.
yapar. O Amerika. Dünyanın en güçlü ülkelerden birisi değil mi? İsterse yapar ya. Afganistan'ın şu kadar. Yapamaz mı? Yapmak istemedi. Çünkü Pakistan'a destekliyor. Pakistan da Taliban'a destekliyor.
Böyle işte.
Bu Taliban uyuşturucu üretiyor, doğru mu biliyoruz?
Hem uyuşturucu üretiyor hem de işte ne bileyim. Yaparlar ha, istediğin gibi iş yaparlar ya.
Oğlum adamlar elde silah yapıyor bu arada.
Kötü her şey
Şaka değil. Birazdan hatta ben onu da size bir tık gösteririm. Pakistan tarafında yapılıyor bu. Bayağı alıyorlar, inceliyorlar. Elde işte demiri yontarak, tahtaya şekil vererek falan 150 dolara Kalaşnikov <laughs> çekiyorlar. İşte zigana falan yapıyorlar, sarsılmaz yapıyorlar.
var.
İşte örgüt, işte örgüt her şey yapar para için.
Ama bugün Afganistan neredeyse tamamen ele geçirmiş durumda.
%95 almışlar. Aynen.
Ne görüyorsun? Yani Taliban tam tüm ülkeyi ele geçirirse ne olur sence?
Taliban tüm ülkeyi alsa Afganistan bir daha asla ayağına kalmaz. Asla ve asla. Çünkü o Pakistan yönetecek onu.
Şöyle diyebilir miyim? Bir terör devleti mi olur yoksa Pakistan'ın güdümüne mi girer?
Pakistan. Pakistan ne isterse öyle olacak.
Evet.
Çünkü Taliban hepsi Pakistan'dan geliyor. Hepsi. Benim arkadaşım, tamam mı? Bak biz aynı okula gidiyorduk. Sana az önce söylemiştim. Adam Pakistan'a gitti geldi Talip oldu ya. Düşünsene. Şimdi tamam da beni de alıp göndersin. Ben de gitsem orada mecbur kaldığımda şu an biz insanız, tamam mı? Biz bir şey yaparak yaparak düşünüyoruz, düşünürken alışırız. Ben Türkiye'de geldim, Türkiye'de alıştım ya. Ben cezaevine gitsem cezaevine de alışırım. Bir sene sonra alışırım. Ben memleketime gitsem o parasızlığı, açlığı ve ailemin yokluğunu görürsem kafam bozar, her şey yaparım. Sen de olsan yaparsın, o da olsa yapar, kim olsa yapar onu. Ve ben onu görünce, buradaki keyiflere görünce mesela Taliban'ın sürdüğü keyiflere görürsem ben de Taliban'a geçerim ailemi korumak için. Ya çünkü ben duymuştum. Bizim Afganistan'da mesela kişi başı 5000 para veriyormuş, 100 bin, 200 bin dolar veriyormuş, adam öldürüyor parayı al. Ya Allah
Nasıl gidebiliyoruz şeye? Uçak gidiyor mu? Yoksa arabayla kaçak mı gideceğiz? Var mı bilgisi olan? Bu Instagram'daki kaçakçılar bizi götürür mü ya? Ben bir sakal bırakmaya başlayayım. Hadi bismillah bir ya. Bakalım.
korusun, <clears throat> ailem için ben de yaparım bunu.
Çünkü muhtaç ediyorlar.
Tabii ki işte öyle. Öyle yapmışlar. Mesela geçen benim bir arkadaşım ne dedi biliyor musun? Onlar biraz merkezden uzakta yaşıyorlar tabii ki, bayağı uzakta. Sınırlara yakın. İlçeye gelmiş Taliban, demiş ki kaç oğlun var, iki oğlun mu? Birisi Taliban'a gelecek. Gelmezse öldüreceğim seni diyor. Düşünsene.
Asker top.
Topluyor, zorla topluyor. Ya da kadınları bir de
Sonra Twitter'da biz terör örgütü falan deyince böyle aşırı radikal İslamcılar bize laf söz yapıyor. Aa sizin şeyiniz sorununuz dinle vesaire diye. Yani lol.
son kötü haber, en kötü haber ki ben hatta yemin ederim iki kere ağladım. İş yerinde bile ağladım. Arkadaşım şahittir. Ne demiş biliyor musun Taliban? 14 yaşı üstü kızlarınızı bize vereceksiniz. Biz Taliban'ı evlendireceğiz. Düşünsene, en kötüsü bu.
Ama az önce şey dedin, Taliban kadınlara çocuklara dokunmuyor dedin. Abi bayağı.
Ama bunu dokunmak değil ki, zorla alacak işte. Ya öldürmeyecek ama alacağım diyor. En kötüsü bu ya.
İşte yapamıyoruz bir şey. Biz keşke bir şey yapsak. Ya ben buradan Afganistan'a gitsem ne yapabilirim ki? Ha benim elime silah ver. Yemin ediyorum hiç olmasa birisini öldürsem içim rahatlayacak. En azından kendi ülkemde şehit olacağım.
Mücadele etmiştik.
Yani ben şimdi Avrupa'ya gitsem, Avrupa yolunu ölsem yemin ederim yani vicdanım rahat değil ki ben orada ölsem ya burada ölsem. Ben memleketime ölmek istiyorum ya. Ama boş elle bir şey yapamıyorum.
Sence Türk hükümetinin Taliban'la görüşmesi doğru mu?
İnşallah doğru yani.
Fayda sağlar mı?
İnşallah ama sanmıyorum. Çünkü 2 senedir biz şu an barış halindeyken. Şu an Taliban'a biz barış yapıyoruz. Düşünsene.
Bu barış hali mi?
Bu barış hali. Katar'da barış yapıyorlar. 2 sene oldu.
Evet.
Hiçbir şey değişmedi. Bak iki kuzen, birisi Taliban, birisi Amerikan. Barış yapıyorlar. Böyle bir şey olur mu ya? Hepsi hain. Hepsi hain. Yemin ediyorum hepsi hain. Böyle işte kanka.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu kadar cesur davrandığın ve bizimle konuştuğun için çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ey kanka.
Rica ederim.
Muhtemelen hiçbir Afgan bugüne kadar bir çıkıp da senin gibi bir konuşma yapmadı. Senin gibi düşünen insanların senin bakış açınla da gösterme fırsatı verdin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bir de son bir şey istiyorum. Tabii ki bunu Farsça söylemek istiyorum. İstersen Türkçe de söylerim. Ben bütün Türkiye'deki bütün Afganlardan, tabii benim gibi gençler, ha böyle keyfe sürmek için gelen gençlerden ricam bu. Gelin toplayalım, gidin memleketimizi kurtaralım. Kaçmaktan bir şey yapamayız biz. Kaçmayın. Nereye kadar kaçacaksınız ki? İlla ki öleceğiz. Ha burada, ha Avrupa'da, ha
Bu arada bu arkadaş geçen gün de bir video çekmiş. Sanırım bu o. Yani sanırım geçen bir videosu düştü önüme. Kendi telefonuyla çekip yayınlamış. Ben diyor çıkmak istiyorum sınırdan, ülkeme gitmek istiyorum, izin verilmiyor diyor. Yani devlet beni bırakmıyor. Ben çıkıp Afganistan'a gitmek istiyorum. Beni bırakmıyorlar diyor. Öyle bir video çekmişti. Sanırım o arkadaş bu arkadaş.
Almanya'da, Türkiye'de, İran'da. Öleceksiniz, öleceksiniz. Anlıyor musunuz beni? Öleceksiniz. Gidin memleketimize ölelim ya. Korkmayın. Kimden korkacaksın? Talip de insan, ben de insanım, sen de insansın. Kimden korkacaksın ya?
İstersen Farsça da söyle.
دوستای عزیز، دیگه ترکیه اول گفتم ترکیه را خوش بعضی
Burada başka bir şey diyor değil mi? Beyler sakın çıkmayın ha. Yemin ederim delik deşik ederler hepimizi. Aman diyeyim oturun oturduğunuz yerde.
نمی‌فهمم. از تمام جوانایی که در ترکیه زندگی می‌کنه خواهش می‌کنم اگه مجبور نیستین بیایی که جمع شویم بریم در وطن خود، از وطن خود دفاع کنیم.
<laughs> Anlamıyoruz ya.
چی در افغانستان باشی، چی در اروپا باشی، چی در ترکیه باشی، هر گوشه دنیا که باشی بالاخره میموری. مردانوار بمر، می‌فهمی؟ مثل مرد وری باش، مثل مرد بمر، مثل مرد. ما شما افغان هستیم، تا امروز سر خم نکردیم و حال 2 هفته 3 هفته میشه که در ترکیه هستیم، هر کس سر افغانا گپ می‌زنه، نامش که نفر سر ما شما ویدیو جور می‌کنه، گپ می‌زنه، وجدانای ما خو است. به خاطر که باشه در ترکیه ما روان راحت زندگی کنیم.
Biraz Kürtçe'ye benziyor lan sanki.
نترسید.
Aradan bir iki kelime çektim çünkü ben.
Kürtçe iyi bilen arkadaşlar değil mi? Evet evet.
وطنتون از نجات بدین. میره جمع شوی، کل ما جمع میشیم، میریم کنسولگری افغانستان خود report می‌کنیم، میریم اینجا دفاع می‌کنیم از وطن خود.
Hangi köken?
نترسی، با خدا قسم مگدتون میریم.
Şimdi dedin kelime şeyi.
تا چی وقت ما شما بپریم؟ ما شما از افغان نبودیم که مردم به سر ما گپ بزنه، حقارت کنه یا توهین کنه با افغان. خب معلوم است اونا براتون که کم توهین شدیم.
Kaç dil biliyorsun? Çat pat İngilizceyi biliyorum. Bu aralar İngilizce çalışıyorum hatta çok üst seviyeye çıkarabilmek için. Türkçe biliyorum. Azıcık Kürtçe biliyorum. O kadar. Bu bitti.
بس از با خدا آبروی و عزت آدم میره.
<laughs>
در مترو میشینم طرف مردم از شرم سعی کردن نمی‌تونم. در سر کار که دیگه از گپ زدن نمی‌تونم، میشرمم. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Son olarak ben de bir şey söyleyeyim.
Kürtçe ne alaka? Erzurumluyum. 3 sene Adıyaman'da, bir sene Mardin'de yaşadım. Çocukluk yıllarımdı. Yanımdaki çocuklar genelde Kürt çocuklardı oradan.
Hiçbiri, hep herkes aynı kefeyi lütfen koymayalım.
7 dil biliyorum.
Yani bakın güzel insanlar var. Elbette ki içlerinden kötü insanlar da çıkacak. Bizde nasıl kötü insanlar varsa aralarında kötü insanlar da var. Bu yani herkesin kötü olduğu anlamına gelmiyor yaşanan bir kötü olaydan dolayı. O yüzden lütfen provokasyonlara gelmeyelim. İnsanlara, suçsuz insanlara zarar vermeyelim. Çözüm topyekün bir mücadeleyle olur.
Evet bu arada.
Ülkemizi yöneten insanların bulacağı çözümlerle olur.
Bunu sürekli dile getiriyoruz zaten.
Bizler de vatandaş olarak sadece tepkimizi gösterelim. İnsanlara şiddet uygulayarak, bir yerlere, evleri taşlayarak çözüm üretemeyiz. Bunu da lütfen unutmayalım diyerek çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar dilerim.